Öncelikle hepinize merhabalar diyorum ama nereden diyorum? Amasya'dan diyorum. Amasya deyince aklımıza neler geliyor? Ferhat ile Şirin, Aşıklar şehri, buram buram tarih, şehzadeler şehri, kral mezarlıkları, önünde durduğum Yeşilırmak. Yeşilırmak zaten Amasya ana kelimesinden meydana gelmiş. Yeşilırmak da bir ana gibi, bir tarafında şehir, diğer tarafında şehir, ortadan şehri böyle bölüyor, akıp gidiyor bir Yeşilırmak. Ne demiştim? Gittiğim her yerden minicik de olsa video yapıp YouTube'uma atacağım demiştim. Buradan da atıyorum. Ama atacağım. <laughs> Amasya deyince yine ne diyoruz? Amasya'nın elması diyoruz. Kilo kilo elmalar pazarlarda satarlar. Kilo kilo elmalar pazarlarda satarlar. Amasya'nın gençleri ley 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 leylam, ley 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 leylam, yürekleri yakarlar vay. Amasya'nın gençleri ley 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 leylam, ley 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 leylam, yürekleri yakarlar vay. Yine her zaman gibi Amasya'dan sizlere gönül dolusu sevgilerim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Mutlaka gelip görmeniz gereken en güzel yerlerden bir tanesi, zaten yurdumuzun her köşesi cennet. Burası da farklı cennet. Mutlaka gezip görmenizi gönülden istiyorum ve teşekkürler diyorum dinlediğiniz için tabii.